Rahman. Ey çaresizler çaresi! Senin dualara ihtiyacın yoktur ama bizim ona ihtiyacımız hissettiklerimizden de çoktur. Bütün dileklerimizi kabul buyur ve bunları kabulünü vicdanlarımıza duyur. Zihinlerimizi ve kalplerimizi iman ve itminanla doyur. Ya Rab, önümüzdeki şu upuzun hayat yolculuğunda bizi kendi idrak ve ihsaslarımızın darlığıyla baş başa bırakma. Akıllarımızı inhiraf ve sürçmelerden, nefislerimizi cismaniliğin baskılarından, gönüllerimizi de heva ve heveslerin öldürücü oklarından siyanet eyle. Kapının kullarını ilimde kibir ve gururdan, ibadette riya ve gafletten ve duygularına renk kattıran ülfetten koru. Senin yolunda yürüyor gibi görünüp senden uzaklaşmak, sana yakın olduğunu düşünüp senden ayrı yaşamak, hep rızadan söz edip gazap arkasından koşmak ne acıdır. Sen bizleri